Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ListView'i biraz daha gelişmiş özelliklerini kullanacağız. Ee, daha önceki dersimizde biraz ListView'den bahsetmiştim. Bu dersimizde ListView'i biraz daha şekillendireceğiz. Projemde bir Combo Box, bir de ListView kullanacağım. Hemen şöyle şunu şuraya kilitleyeyim. Bir Combo Box alalım. Hemen şunu şu ortaya koyalım. Ve bir de ListView alalım. Şöyle şuradan şuraya uzatalım. Tamamdır. Öncelikle arkadaşlar ListView'imi kullanmak üzere şurada e, grid line'ı true yapıyorum. True. Ardından burayı e, details yapıyorum. Bakın çizgili hale geldi. Şimdi itemlarımı ekleyeceğim. Daha doğrusu e, column'larımı. İlk önce modeller olsun. Şuraya modeller diyelim. Şuraya da modeller. Ardından e, işlemci olsun. İşlemci. Pardon, burası işlemci olacak. İşlemci. Sonra hard disk olsun. H D D. Şurada aynı şekilde H D D yazalım. Tabi bir de RAM'imiz olsun. RAM. Şuraya da RAM yazalım. Başka ne var? Bir de ekran olsun arkadaşlar. Ekran. Ekran. Son olarak da fiyat olsun. Fiyat. Hemen hızlı hızlı ekledim. Şimdi arkadaşlar şunları biraz aralarını açalım. Şu şekilde, hızlı bir şekilde. Şunu şöyle uzatalım. Hemen combo box'ımıza bir isim verelim. Şunu şöyle ortalayalım. C B markalar. Burada L ve detaylar diyelim. Şimdi arkadaşlar yapacağımız olay şu, biraz değişik olacak. Önce arkadaşlar e, projemize bir tane e, neydi? List yazalım. Gelmedi. Context. Context menu strip. Evet, ismini hatırlayamadım bir an. Önce bunun ismini bir değiştirelim. C M S menü diyelim. Ardından buraya detaylar yazalım arkadaşlar. Ee, büyük diyelim. Sonra küçük diyelim. Ee, tile diye bir görünüm var arkadaşlar. Belki şurada görmüşsünüzdür. Yani aslında şunları sağlıyorum. Büyük ikon, küçük ikon, detaylar, list ve tile. Yani aslında bunun özelliklerini açıyorum arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Ve list. Şimdi arkadaşlar bunlara e, bir de name özellikleri var. Hemen buraya yazıyorum. E, M, S bakalım.
T S M olsun. T S M detaylar. <clears throat> T S M büyük, T S M küçük, T S M tay ve T S M list diyorum. Bunları yaptıktan sonra e, bunu list view'imle ilişkilendirmem lazım. Nasıl yapacağım? List view'imin e, o, e, properties'ine gelip burada context menu strip var. Nerede? Burada. Buradan kimi seçiyorum? C M S menüyü seçiyorum. Yani bununla bu ilişkilendirildi arkadaşlar. Ardından e, projemize iki tane <clears throat> image list atıyoruz. Image list yazamadım. Image list. Bir tane daha atıyorum arkadaşlar. İki tane tıkladım. Üç tane oldu. Bunu silelim. Şimdi buna isim verelim. Img small list ve buna da img big list. Şimdi arkadaşlar small list'e geliyorum. Ee, üç tane resim ekleyeceğim. Daha önce ben bilgisayarıma indirdim. Hemen masaüstünden bir numaralı JPEG artı. Artık öylesine seçtim bu resimleri arkadaşlar. OK dedim ve aynısını bu sefer big için seçiyorum. Bu sefer dört. Değişik olsunlar diye ama yani şekiller farklı. O yüzden çok e, seç aramadım. Direkt ilk önüme gelenleri seçtim. Bunları seçtik arkadaşlar. Şimdi list view'imizde bunları ilişkilendirmemiz lazım. Nasıl yapacağız? List view'imize geliyoruz. Bakalım burada ne vardı? Ha, large image list arkadaşlar. Burada image big list'i seçiyorum. Ardından small'u var bir de bunun. Küçük olanını seçiyorum ve bu şekilde ilişkilendirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar biraz e, nesne ekleyelim şuraya. Edit item, e, Apple olsun ve Samsung olsun. Sadece bu ikisini eklesek yeterli. Şimdi list view'imi ekleyeceğim. O yüzden buna tıklıyorum. E, zaman kaybı olmasın diye arkadaşlar ben daha önce yazmıştım kod kısmını. O yüzden hemen buraya yapıştıracağım ama kodlarını açıklayacağım, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar L V detaylar kısmını biz şuradan F dört ile şu şekilde ben W yazmışım, o yüzden olmadı. Şimdi tekrar tıklayalım. Hatam düzeldi. Şimdi arkadaşlar e, C B markalar kısmından dediğim e, seçilen item neyse geliyor. Markada switch case'de Apple ise bakıyor. Eğer e, bütün itemları ekle diyorum. Nasıl ekle diyorum? Geçen dersimizde hep sıfır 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 girdik. Ama bu sefer diyoruz ki önce birinci satır ekle bunları. İkinci satıra bunları ekle ve üçüncü satıra bunları ekle. Kim seçildiğinde? Apple seçildiğinde. Aynısı Samsung için. Önce ekranı temizliyor. Her seferinde arkadaşlar bakın. Ondan sonra seçilen değeri tek tek giriyor. Bakın arkadaşlar bu sıfır, bu bir.
Demek istediğimiz burada sıfırıncı item'a, birinci item'a, ikinci item'a, şunun iki olması gerekiyor bu arada. Şöyle yapalım. Eğer hiçbir şey olmamışsa, yani eğer boşsa da ürün kalmadı diye bize ekrana mesaj verecek. Bakalım. F beş diyelim. Bakın arkadaşlar, Apple'ı seçtim. Gördüğünüz gibi yanlarında ikonlarla geldi. Samsung. Samsung seçelim. Gördüğünüz gibi. Bu şekiller small, yani benim small listime eklediğim şekiller. Mesela şu an sağa tıklayamıyorum. Neden? Ha, geldi. Şimdi arkadaşlar bakın, sağ tıklayınca detaylar büyük küçük tile list geldi. Biz bunu nasıl sağladık? Context menü ile. Mesela ben burada büyüke tıkladığım zaman değişmesi gerekiyordu. Şu an değişmemesinin sebebi ben buna henüz bir kod yazmadım. Şimdi o kodları yazalım. Onu nasıl yazacağız? Doğal olarak şuraya gelip biz bu detaylara tıkladığımızda ne yapmasını istiyoruz diye bir e, yönerge vermemiz lazım. Onun için şimdi arkadaşlar buna tıklıyorum. Çift tıklıyorum. Diyorum ki L V detaylar nokta view eşit olsun diyorum. Kime? Ee, views nokta details. Gördüğünüz gibi zaten hemen seçenekleri geldi. Çok zor değil. Hemen bunu yapalım. L V detaylar nokta view eşittir view view yazamadım. Kim olacak? Large icon. Çünkü büyük dedik. Hemen bunu da yapalım. Şuraya hemen kopyalıyorum. Sadece bir kısmını değiştireceğim için. Burası ne olacak? Small icon. Tile olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi var burada. Hemen geliyor. Ve list olacak. List. Şimdi deneyelim. Ürünümü seçiyorum. Apple. Tıklıyorum. Ne geldi? Mesela küçük olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın küçükler geldi. Mesela büyük dediğim zaman gördüğünüz gibi şekiller değişti. Çünkü ben büyük olduğunda bu şekiller gelsin. Bakın küçük olduğunda şekiller değişiyor. Yani resimler size kalmış. Daha da büyütebilirsiniz. Mesela tile dediğimde gördüğünüz gibi bu şekiller aldı. List dediğimde bu şekilde. Detail dediğimde de, yani detaylar dediğimde de detaylı bir şekilde ekrana geliyor. Bu şekilde biz list view'i aktif bir şekilde kullanmış oluyoruz ve böylelikle kullanıcı da aktif bir şekilde kullanabiliyor. Bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.